Arkadaşlar bugün, daha sonra bugün değil, daha önce yaptım bench press challenge'ını ama videoyu bugün koyuyorum. Ağırsağlam bench press challenge'ını yaptım. 80 kilo ve 21 tekrar çıkardım. Aslında istediğim gibi olmadı. Ben 30 tekrar civarında bir şey hedefliyordum. Ama zaten challenge'ların amacı budur. Bize bir şey katması için bizim eksiklerimizi görüp hem birbirimizden motive olup hem de kendimizi geliştirmemiz içindir. Sizinle birkaç şey paylaşacağım şimdi. Siz de kendinizi bu challenge'ı nasıl geliştirebilirsiniz? Mesela bunu belki buradan kazanabilirsiniz. Benim tek tekrar maksimum 135 kilo. Yani ben 135 kiloyla tek tekrar pause olarak maksimum yapabiliyorum. Bunun %60'ı da 80 kilo. Bunun %60'ıyla ben 21 tekrar yapabiliyorum. Yani 80 kiloyla. Ben açıkçası en azından 30 değil de en azından 25 tekrar beklerdim. 25-30 arası hedefim. Bu demektir ki benim bir dayanıklılık, endurance çalışmam lazım bence. Kondisyonumu arttırmam lazım ve biraz daha çok tekrarlarda ustalaşmam da gerekiyor olabilir. Çünkü çok tekrarları çok kullanmıyorum aslında antrenman sisteminde. Yani kullanmaya da birkaç ay oluyor. Bu yeni kuvvet sistemine başladığından beri, definasyondan sonra. O yüzden <clears throat> şimdi yapacağım şeyler siz de görürsünüz. Zaten antrenmanlarımı sizinle paylaşmaya uğraşıyorum. Biraz daha fazla çok tekrar setler yapacağım. Şu anlık bu kadar. Çok güzel bir challenge oldu. Furkan'a teşekkür ediyorum. Onun da videosunu aşağıya koyacağım. Ona ulaşabilirsiniz. Güçlü kalın, sağlıklı kalın, estetik kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.